Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir karşınızdayım. Bugün sizlerle e, biliyorsunuz ki dün valiz vlog çekmiştim. Bugün de yolculuk vlog çekiyorum artık. Gümüşü bıraktık. Şimdi yoldayız. Ben yolu kısa kısa sizin için çekeceğim. Hadi o zaman birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an tünele girmek üzereyiz. Ee, böyle bir ormanlık alandayız şöyle.
Isparta, Antalya karayolu.
Isparta Antalya yolu burası şu anda böyle. Tünele giriyoruz şimdi. Çekeceğim zaten. Böyle şu anda.
Pazarköy Tüneli.
Ee, yani böyle güzel gidiyor. Şöyle bakın. Şöyle. Şimdi ee, birazdan da tünelden çıkacağız arkadaşlar. Bir girişi olur zaten, bir de çıkışı olur bunun.
Şimdi ikinci tünele gireceğiz.
Ee, babam diyor bizi yönlendiriyor. Şimdi ikinci tünele girecekmişiz. Önümüzde de çok araba var ve çok trafik var gerçekten. Ee, giden çok yani tatile. Ben zaten her şeyi size detaylı detaylı çekeceğim. İkinci tünele de girmek üzereyiz herhalde babacığım, değil mi?
Evet.
Şuradan senin duygularını alalım, evet.
Evet, mutluyum. Yani ailemizle beraber tatile çıkmak güzel bir duygu.
Evet arkadaşlar, ikinci tünel de bu. Bu biraz büyük bir tünel mi birincisinden?
Yok. Büyük tünel daha ileride. Çok ileride. Antalya istikameti.
Büyük tünel arkadaşlar, duyduğunuz gibi Antalya istikametindeymiş. Bundan sonra herhalde başka tünel yok. Bir tane daha tünel var ama o biraz uzakta.
Evet, uzakta. Onu da sonra çekelim.
Evet arkadaşlar, şu an çekiyorum. Ee, üçüncü tünele vardığımızda e, her şeyden haberdar olacaksınız. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi e, üçüncü tünele varmak üzereyiz. Hatta şu an tam önümüzde, biraz netlemiyor telefon. Evet, şu an netledi. Üçüncü tünel biraz büyük sanırım, değil mi baba? Bayağı büyük hatta.
Evet.
<laughs>
Üç tünel içerisinde en uzunu.
Evet, üç tünel için, içerisinde en uzun dedi babam buna. Gerçekten uzun. Bitmek bilmez bir şey. Şöyle göstereyim ışıklar falan. Arkadaşlar gerçekten trafik o kadar kalabalık ki. Baba, bu arada Antalya'ya kaç kilometre var biliyor musun?
elli.
Arkadaşlarımıza iletelim.
elli kilometre var.
elli kilometre varmış Antalya'ya daha. Ama biz zaten Antalya'da kalmayacağız. Antalya'nın bir ilçesinde kalacağız, değil mi baba?
Evet.
Neresiydi?
Bilgilendirmek istediğim bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Şu anda yok. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, ben de size buraları göstereyim. Ee, çekebilirim demiş miydim bilmiyorum ama çekiyorum şu an. Ee, her şeyi göstereceğim teker teker size. Önümüz de böyle yani. Gerçekten e, geçtiğimiz yerlerde çok kalabalıktı değil mi baba?
Trafik çok kalabalık, evet. Yaz tatili olması dolayısıyla
Hatta önümüz bile e, Ağustos olduğu için şu an Ağustos'un yirmisi ve bu yollar gerçekten aşırı sıcak değil mi?
ve yoğun.
Evet arkadaşlar. E,
Tatili bitirenler dönüyor.
evet.
Ee, yeni gidecekler Antalya'ya akın ediyor.
Biz zaten yeni gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da kendimi göstereyim. Biz zaten yeni gidiyoruz. Ben bir defa yüzdüm ama sadece bir günlüğüne yüzdüm yani. O da çok bir şey değil. Hatta bir gün bile değil yani.
Bu sene çok yoğundu.
Evet, bu sene çok yoğunduk abimin düğünü derken. Allah'a şükür onu da bitirdik ya Rabbi.
Ve tatil zamanı.
Ve tatil zamanı, artık biz keyfini çıkaralım şu tatilin arkadaşlar dedik. Ve tatile. Ee, eğer yolda bir şey olursa ben size gene çekerim. Ama bir şey olmadığı sürece çekmeyeceğim. Vardığımızda da çekerim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi e, yolculuk vlogu ayrı ve tatil vlogu ayrı çekmek istedim. E, ve şu an yolculuk vlogumuz bitmek üzere. Biraz daha çekip zaten kapatacağım. E, böyle yani çok güzel geçiyor. Antalya'ya geldik sayılır değil mi babacığım?
Evet.
Antalya'ya geldik sayılır. Önümüz böyle.
Şimdi Side'ye döneceğiz birazdan.
Şimdi Side'ye dönecekmişiz. Biz bu arada Antalya'nın içine girmeyeceğiz değil mi baba? Direkt Side'ye gideceğiz. Çünkü Antalya'nın bir ilinde kalacağız. Böyle e, yani şimdi kapanışını yapıyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonuçta bu kadar emek veriyorum. Yorumlara e, istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Bye bye.